Kurbanlık hayvan refahı için yetiştiricilerimizin ve kurban kesecek kişilerin düzenlemelere uymaları gerekli ve önemlidir. Kurbanlık hayvanların veri tabanlarında kayıtlı olmasına ve kulak küpelerinin bulunmasına dikkat edilmelidir. Hayvanların iller arası sevklerinde mutlaka veteriner sağlık raporu bulundurulmalıdır. Büyükbaş hayvanlar için pasaport, küçükbaş hayvanlar içinse nakil belgesi zorunludur. Bu şartlara uymayan yetiştiricilerimizin kurbanlık hayvan satışına izin verilmez. Nakil araçlarına kapasitesinden fazla hayvan yüklenmemeli, araçlarda yeterli havalandırma sağlanmalıdır. Yolculuk süresince hayvanların yem ve su ihtiyaçları karşılanmalı, hayvanlar uygun aralıklarla dinlendirilmelidir. Hayvan nakillerinde kullanılan araçlar nakil öncesinde ve nakil sonrasında mutlaka temizlenip dezenfekte edilmelidir. Bu kurallara uymayan yetiştiricilerimize, kesim yerlerine ve araç sahiplerine idari para cezası uygulanacağı unutulmamalıdır.